Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem güzel bir börek yaptım. Kendini kesinlikle su böreği zannediyor bu börek. Tadı ise enfes. Nasıl yaptığımı, neler yaptığımı hadi gelin videomuzun devamında izleyelim. Kendini böyle su böreği sanan bir börek tarifiyle geliyorum bugün size. Hemen de başlamak istiyorum. Şöyle bir adet yumurtam var. Aynı zamanda bu börek sayesinde daha önceden kalmış olan e, yufkalarınız varsa, eğer yufkalarınız kuruduysa, artık sarılacak kıvamda değilse, sertleştiyse bunları da çok güzel bir şekilde değerlendirmiş oluyorsunuz. Bir yumurta, bir çay bardağı da yoğurdum var. Yoğurdumu ekliyorum ve şöyle yarım çay bardağı kadar da kremamı ekliyorum. Krema buna inanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Krema olduğu için de yağ eklemeyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi de ekleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle yarım çay bardağı kadar unum var. Unumu da ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyelim. Böyle topaklanma olmadan. Güzelce tüm malzemeleri birbirine iyice karıştırıyorum. Ve yarım pakette kabartma tozum var. Kabartma tozumu da yine unumla beraber ekliyorum. O kadar lezzetli bir börek oluyor ki el açması gibi oluyor ve aynı zamanda tavada pişiriyorsunuz. Her şekilde çok kolay bir börek. Evet, harcımı güzelce hazırladım arkadaşlar. Ve şimdi artık tavama böreğimi dizmeye başlayabilirim. Şöyle harcımı bir kenara almak istiyorum. Benim e, yufkalarım bu şekildeydi. Bakın gördüğünüz gibi kurumuş. Artık hani düzgün bir şekilde de saramam. E, ve birazcık artık zamanı da geçmeye başlamıştı. O nedenle bunları harcıma batıracağım ve daha sonra da tavama dizmeye başlayacağım. Şöyle de bir tavam var. Tavamı da güzelce altını tereyağladım. Yufkamı güzelce harcıma batırıyorum. Ve tavamın altına diziyorum.
Yufkalarımı tavama iyice yedirdikten sonra şöyle kaşarlı, beyaz peynirli, maydanozlu güzel bir iç hazırlamıştım. Onu da arasına ekliyorum. Böyle beş dakikada su böreği yapılır mı der diyeceksiniz ama gerçekten yapılıyor. Peynirimi de arasına iyice yayıyorum. Yine yufkayla kaplayacağım. İlk katımı yine harcıma eklemeden, sürmeden kaplayacağım. Ama sonraki katlarımı yine harca bulayacağım. Harcım zaten acayip lezzetli bir harç. Bayağı da yoğun bir harç olduğu için böyle bol bol çok güzel pişiyor. Ve arkadaşlar böreğimi tamamıyla koydum, yaptım. Kenarlarını şöyle biraz tereyağı alıyorum tavamın yapışmasın diye. Güzelce de şöyle kızarsın diye. Ve şimdi onu ocağıma alacağım. Kısık ateşte arkadaşlar, ağzını da kapatarak tıpkı tava böreği pişirir gibi kısık ateşte güzelce böreğimi pişireceğim. Evet, böreğimiz güzelce pişiyor şu anda. Gayet kısık ateşte pişiyor. Yani ben ocağımın en kısık ayarını aldım. Böyle içine vere vere e, yavaş yavaş pişecek ki hamur olmasın. Böyle güzel bir e, su böreği tadında bir börek yemek için e, kesinlikle ama kesinlikle böyle çok kısık ateşte pişirmemiz önemli. Şöyle de size göstermek istiyorum. Bakın şimdiden mis gibi kızarmaya başladı ve kabardı da oldukça. Biraz daha bekleyip daha sonra tersine çevireceğim. Böreğimin ilk bölümü çok güzel kızardı. Onu ters çevirdim. Tavamı yeniden yağladım arkadaşlar ve şimdi böreğimin ön kısmını da güzelce tavaya yerleştiriyorum. Evet. Ve böreğim artık servise hazır. Birkaç kez güzelce çevirdikten sonra nar gibi kızardı. Artık onu servis tabağıma alabilirim. Ve arkadaşlar pratik tavada su böreği tadında e, inanılmaz güzel böreğimizi pişirdik. Onu artık böyle e, standıma aldım ve size hemen göstermek istiyorum. Nasıl olmuş, dokusu nasıl? Hemen bunu göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir Bakmanızı istiyorum. Gerçekten su böreği gibi. Hiçbir şekilde hamur olma yok. Altı, üstü inanılmaz güzel kızarmış. Tadı ise ben daha önce tatmış olduğum için söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle acayip lezzetli bir börek. beş dakikada bu böreği yapıyorsunuz. Yumuşacık oluyor ve tabii ki de kalmış olan e, yufkalarınızı da değerlendirmiş oluyorsunuz. Bundan daha güzel bir şey yok herhalde. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.